Hayalet değilmiş. Niye kimse beni Detay derken... Yemek kırmış bizi kapatlar. <laughs> Kurtarılacak Rafet Pala mı? Konuş <laughs> kız! Anasını puf koymuş ya altına. Allak paketli üçgen şeyler mi? Evet, çok iyi yemek. En küçük Bermedin. ben olduğum için mi bakkala gönderiliyor? Sakin ol abla! Tamam <laughs> sakin ol! Ama hafifetten psikoloğum I varmış. I ben gitsin mi? Az, bir limoncu daha ya. You, you made me, made me, made me şey, bana say. da bir sağ deseniz boğazımı kurdum burada. Vallahi inşallah telefonum kurucanmaz. Bence girmeyelim. İçeride bir tuzak olabilir. Geçtiğim bölümleri bir daha geçmek zorunda kalırsam olay çıkar. takımdaki yedeğimin toz koparan İskender olacağım bilseydim <laughs> çoktan kolum kırardım. <laughs>